Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gündeme gelen Muhammet Burhan cinayetinde yeni gelişmeler var. Amasya hareketli. Bugün Fatma da yayına katılacakmış. Biliyorsunuz Fatma'nın hedefinde Esra Ülker'in abileri İbrahim ve Muhammed Kurt vardı. Fatma en baştan beri bu cinayetin Esra ile ilgili olduğunu düşünüyor. İddialara göre olay günü Amasya'da oldukları, cinayet işledikleri iddia ediliyor. O kardeşlerin Fatma'nın iddiası üzerine. Bu arada Fatma ekibe yayına avukatıyla çıkacağını söylemiş. Çember daralıyor arkadaşlar. Bugün yayında neler olacak? Esra'nın abileri ifadeleri alınmış. Bu cinayetle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Katil Fatma'nın sevgilisi Selami mi yoksa komşuları Esra'nın kocası Deniz mi? Esra'nın abileri mi? Yorumlarda buluşalım canlarım. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Hoşça kalın.